Yayınıma hoş geldiniz. Kazakistan'da dev TÜRK Devletleri buluşması, TÜRK Devletleri Kurultayı, özellikle Azerbaycan, Kırgızistan, Kazakistan, TÜRKİYE ve Özbekistan ve gözlemci üye Macaristan ve Kıbrıs TÜRK Devleti ve Türkmenistan liderleri zirveye katılıyor. TÜRK devletler arasında her anlamda işbirliği devam ediyor. Sağlık alanından tutun, Noterler Birliği'ne kadar karşılıklı hizmetlerde hızlı ve çözümsel adım için ortak bir sistem kuruluyor. Özellikle Sayın Tokayev'den çok güzel cümleler döküldü ağzından. Türkiye'nin küresel bir güç olduğunu, küresel sorunları çözen büyük bir otorite olduğunu belirterek TÜRKİYE Cumhuriyeti'nin yüzüncü yılını kutluyorum. Astana'daki bir caddeye Anadolu Caddesi adının konulmasını talimatını verdim. Tüylerimizi diken diken eden ve bizleri duygulandıran jest Tokayev'den geldi. Dedim ya, inanılmaz ve kuvvetli bir işbirliği ve Türklerin yıllar sonra tarihten gelen o bütünlüklerini tekrar iliklerine kadar hissettiği bir dönem. Ve Kazakistan'dan da biraz bahsedelim. Kazakistan özellikle Rusya'dan gelen ürünlerin yoğun bir şekilde ülkeye girmesinden ötürü Kazakistan üretimi, tüketicileri ve esnafı çok zor durumda. Bunun nedenleri neden? Bunu açıklayalım. Kazakistan'daki esnafı zor durumda bırakan şu: Rusya'nın ürettiği ürünler, gıdadan tutun tekstile ve birçok sinayi ürünlerine kadar bunlar batıya satılamadı. Mevcut batı ambargosu nedeniyle zor durumda kalan tüketicilerinin ve üreticilerinin ürünlerini Orta Asya'ya sürdü. Malumunuz Kazakistan ve Rusya arasındaki sınır çok geniş ve hemen sınırda Kazakistan. Şimdi sınırları çok daha net gördük değil mi? Gördüğünüz gibi uzun ve büyük bir sınır var. Böyle olunca tabii ki Kazakistan'a çok sayıda Rus malı girdi ve bölgede zaten Rus etkisi de var. Rus nüfusu var. Rus nüfusunun ve okullarda verilen eğitim gereği Rusçayı öğrenen ve Rus kültürünün hala ülkede belli oranda etkili olması da tabii ki bu ürünlerin yayılmasında ve tercih edilmesinde maalesef etkin rol oynuyor. Kazakistan'ın mevcut TÜRKİYE ve TÜRK devletlerine olan gümrükteki vergilerinde ivedi bir indirim getirmesi lazım. Birçok ürün Kazakistan ve diğer bölgelere giderken çok daha maliyetli gidiyor. Bu tabii ki çok zor şartlar oluşturuyor. Hem nakliyeciler için hem ürün ithalı yap, ithalatı yapanlar için.
Bu gibi olayların en aza indirilmesi için Türkiye ve Kazakistan arasında tabii ki nakliyecilerle ilgili yeni anlaşmalar ve yeni görüşmelerde bölgedeki durumdaki krize sorun olacak nitelikte. Özellikle Türk Devleti Teşkilatı'nın bu yönde, bu konularda da çözümsel davranması hem Azerbaycan'ın hem özellikle Kazakistan'ın bu bölgede, evet bu bölgede özellikle Rus mallarının yoğun bir şekilde Kazakistan, evet Kazakistan üzerinde ve Kazakistan'a yüklenmesi nedeniyle Kazakistan üreticisi ürünlerini hem maliyetlerin artması ve bunun yanında bu sebeple üretici yoğun bir şekilde piyasaya sürmeye çalıştığı ürünlerin çok daha değer kaybetmesine neden olan bir rekabetle karşı karşıya. Haksız bir rekabette. Ürünleri ortada kalacak diye fiyatı iyiden iyiye düşüren Rusya, özellikle birçok üründe Kazakistan'daki üreticinin piyasaya sürdüğü ürünlerin daha düşük fiyatlarla gitmesine ve bazen Rus mallarının tercih edilmesiyle ürünlerin tercih edilmeme gibi sorunlarla karşılaşmasına sebep oluyor. Bu şekilde sarsılan Kazakistan ekonomisi özellikle Rusya'dan gelen ürünlere biraz daha gümrük vergisi koyarak olayı dengelemekte ve Rus ürünlerine daha ek kotalar getirmekte önemli bir rol oynayacak. Özellikle Putin'in Tokayev'in sözlerinden etkilendiğini hatırlıyoruz. Tokayev'in yeni Rusya tarafından işgal edilen Luhansk ve Donetsk bölgelerini, Osetya'yı tanımayacağız açıklaması üzerine tabii ki Putin bozulmuştu. İkili arasında tabii ki özellikle Rusya'nın, evet Rusya'nın kolektif örgüt dahil birçok alanda Kazakistan'a daha üvey evlat muamelesi yapması, bu konuda Batı'ya enerjisini sevk etmek ve ticaretini geliştirmek isteyen Tokayev'in Rusya'nın buradaki prangasından daha bağımsız alternatif ticari yollar araması da çok önemli. Rusya bundan çok rahatsız. Yakın dönemde Kazakistan topraklarının kuzeyi için hiç affedilmeyecek ve istenmeyecek sözler sarf eden Rusya'nın bu tutumunu da unutmadık. Kuzey Kazakistan aslında Rus toprağıydı diyen Putin bu sözleriyle gündeme oturmuştu. Yani biz o toprakların sahibiyiz modundaydı. Ama şu bir gerçek ki, evet şu bir gerçek ki Artık Kazakistan dünyanın birçok ülkesiyle ilişkilerini kuran ve bütünleşen bir ülke. TÜRKİYE ve Kazakistan arasındaki ilişkiler TÜRK Birleşik Devletleri Teşkilatı ve bunun yanında yapılan son dönemdeki ilişkiler neticesinde çok daha hızlı bir ivme kazandı. Çok sayıda ikili anlaşmalara imza attık. Daha da atıyoruz. Eğitim İşbirliği Anlaşması, ASKERİ İşbirliği Anlaşması, Kültürel İşbirliği Anlaşması, Ulaştırma İşbirliği Anlaşmaları, yani saymak da bitmiyor. Özellikle yüz Anka, evet yüz Anka SİHA anlaşması da gündeme damgasını vurmuştu. Kazakistan bunlardan yüz tane alacak dendi. Projeyi incelediler ve geniş o sınırı, Rusya ile sınırı güvende tutmanın önemi görüldü. Bunun yanında Kazakistan'ın da füze teknolojisi var. Balistik füze alanında ve bunların aksamları konusunda yetişmiş bir iş gücü hala tabii ki etkin Kazakistan'da. Birçok önemli askeri üssü, uzay üssü adı altında Rusya'ya kiralayan Kazakistan'ın özellikle kendi endüstriyel ve milli sanayisini geliştirmeyi de ne kadar önemsediğini son dönemde iyi görüyoruz. Kazakistan'ın kuzeyi, evet Kazakistan'ın kuzeyi de çok önemli bir yer. Çünkü burada Kazakistan özellikle, evet özellikle Rus nüfusunun yerine kendi nüfusunu daha çok tutmak için başkenti de kuzeye taşımıştı biliyorsunuz. Başkenti kuzeye taşıdı ve kuzeyde kendi, evet Türklere yoğun bir nüfus sağlama çabasına devam ediyor. Ama şu var ki TÜRK Devletleri Teşkilatı ve bunun meyvelerini veren bir dönemin kapısı aralanıyor. Eğitim sisteminde yeni Kazakçayı, Kazak Türkçesini daha da yaygınlaştırmak için çok önemli adımlar atıyor kardeş Kazakistan. Evet, bölgenin yüz ölçümü olarak en büyük TÜRK ülkesi ve toprak parçası olarak en büyük TÜRK ülkesi. Rusya ile Çin'le sınırı olan ve askeri anlamda çok ama çok güçlü olması gereken bir TÜRK ülkesi. Böyle olunca tabii ki çok daha dikkatli ve çok daha tabii ki birlik ve beraberliğimizi korumamız lazım. Türkiye'nin Kazakistan'a, Kazakistan'ın Türkiye'ye ihtiyacı var. TÜRK birken güçlüdür felsefesi bu yüzden önemli. Evet, bir dahaki yayında görüşene kadar hoşça kalın. Gelişmeleri size anlatacağım. Kazakistan'ın ekonomik durumu, son dönemdeki Rusya-Ukrayna savaşının olumsuz etkileriyle sarsılan ekonomik durumu, tabii ki bunun için ek gümrük vergileri Rusya'ya korunmalı diyoruz ve esnafın daha güçlü ve üreticinin, Kazakistan üreticisinin çok daha güçlü olması için Rus ürün çeşitliliğinin azalması gerekiyor piyasada. Yeni kotalar gelmeli Rusya'ya. Bu bir gereklilik Kazakistan ekonomisi içinde ve istihdam olanaklarının düşmemesi içinde. Evet, TÜRK Devletler Teşkilatı Kazakistan'da buluşacak. Önemli ve tabii ki kritik kararlar alınacak. Yaşasın Büyük TÜRK Birliği, yaşatın TÜRK İslam Birliği. İnşallah çok daha güzel haberler vermek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın.